Dostlar, yeni bir videoyla tekrar sizlerle birlikteyiz. Geçen hafta çok değerli macunlama ile ilgili bilgiler öğrenmiştik. Şimdi bu bilgileri kullanarak işlemlerimizi yapmaya devam ediyoruz. Ama bununla birlikte aynı zamanda ustamız da bugün bizimle bazı bölgeleri yapmaya devam ediyor olacak. Ustamız ilgili bagaj kapaklarını, ilgili bölümleri hallederken biz de aynı zamanda macunlama süreçlerine devam ediyor olacağız. Tabii ki bu sürece gelene kadar benim yaptığım süreçlerde sürekli aynı işleri tekrar ettiğim için macunu yap, zımpara at, temizle, tekrardan başla gibi bir süreç devam ettirdiğim için bu videoların bazılarını artık tekrar tekrar çekmemeye başladım. Çünkü sıkılacağınız bir süreç ve sürekli devam etmesi gereken bir süreç. Ustamızın geleceği güne kadar sürekli macun işlerini yapmaya devam ediyordum. Çünkü bazı noktalarda ustanın bana göre çok daha çalıştığı, temiz ve detay işçilik yaptığı işler vardı. Ben de bu işleri yapamayacağımı bildiğim için ya da kendime güvenmediğim için diyelim, bu bölümleri yapmaktansa bu süreçlerde macunlama süreçlerini yönetmeye devam ettim. Şimdi aracımızın yapım aşamalarına başlamadan öncesinde geldiğimiz aşama ödemeler. Çalışmalarımızda ne zaman demir işiyle uğraşsak genelde eldiven alarak işe başlıyoruz arkadaşlar.
Sen Kanuni'nin hikayesini biliyor musun Kanuni'nin? Bütün dünyayı ele geçiriyordu bu adam. Ele geçiriyordu, Hürrem Sultan çıktı karşısına. Bak gene kadın. İnsanlar öldü, geberdi, açlıktan kırıldı, soğukta savaştı. Gene kadın. Hun İmparatorluğu bölündü. Gene kadın. Bak gene kadın. Çekoslovakya dağıldı ya. Çekoslovakya gitti ya. Gene kadın, gene kadın ya.
Yine iki adet eldiven satın aldım. Burada yaklaşık on sekiz T L bir ücret ödemiş oldum. Biz aracın bagaj kapaklarını yapmaya çalışıyorduk ve araç kapaklarını da kullanmak üzere biraz daha güçlü bir menteşe olsun diyerekten ağırlığı daha rahat taşısın ve yayılsın diyerek şerit menteşe satın aldık. Buna da yüz seksen T L bir ücret ödedik. Fakat aldığım şerit menteşenin malzeme yapısı yüzünden kaynak işlemi yapamıyorduk ve biraz daha kalın, daha sağlıklı bir menteşe almaya karar verdik. O menteşeyi kullanmayı bırak. Onu da geri iade edemedim çünkü biz ona kaynağı vurmuş olduk.
O anda sinirlendi. Ne olacak şimdi? Hı? Hı? Hı?
Demir, şerit menteşe ve elektrot satın aldık. Buna da totalde iki yüz seksen beş T L bir ücret ödemiş olduk. Usta ücreti olarak da bin T L bir ödeme yapmış olduk. Harcamalarımızdan bahsettiğimize göre karavan yapım süreçlerimize tam hızıyla devam ediyoruz.
Basma, al kırdım kırdım. Al. Ben sana basma dedim.
Size şöyle bir süreçten bahsetmiştim hatırlarsanız. Ben ustamla bazı şeyleri konuşmak için birazcık geç kalmıştım. Ben YouTube için videolar hazırlarken, çekimler yaparken ustamıza bu işlemi birlikte yapıp yapamayacağımızı sormamıştım. Bunu sormadığımız için de ustanın ne diyeceğini bilemediğimden ötürü kayıtlar almıyordum. Bu muhabbetin konuştuktan sonraki süreçler için videolarımız aslında başlamış oluyor. Bu video ile birlikte artık karavan yapım süreçlerinin usta taraflarında görüyor olacaksınız diyebiliriz. Ustamızın bugünkü görevinde aracımızın sağ arka tarafında bulunan bagaj bölümünün kapağının ve karkasının yapılması işlemleri var ve video ile sizleri baş başa bırakıyorum. Videoda da gördüğünüz gibi ustamız başka bir işle uğraşırken biz de macunlama işlemleriyle devam ediyoruz.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Nasıl bozdu bu dayımı?
Ben ona bir şey daha söyleyecektim de unuttum. Yaptığı araç hani şey diyor ya, e, kit finishing diyor ya, şeyle Ferrari ile yarışıyorlar da ya bir daha da şeyde gösteriyor.
Aha. Aha.
E, yarış alanda gösteriyor.
Aha.
Zaten yaptığın araba hiç gitmemiş ki diyecektim. <laughs> Şeyde sökücüyle taşımışlar diyecektim.
Zamanında dayım güzel uğraşıyordu bu işlerle. Güzel de yapıyordu. Zaten eserlerinden bir tanesi aracın önünde.
Ya keşke şimdi de biraz uğraşsa da seni muhtaç etmese birilerine.
Allah öyle. Yine yardım atıyor. O kadar da şey yapmadı ama beklediğimden daha iyi ama. Lan o iş öyle yapılmaz, lan iş öyle yapılmaz diye diye.
Diyeceğini yap verse ya.
He?
Diyeceğini yap verse ya.
Yapıyor da bazen.
Ha, bazen.
Şu orta tarafı da bir kaynatalım mı abi?
Nereye?
Buraya. Ben bunu ona göre macunlayayım. Ortaları falan açtı da komple bunu.
Onu o zaman şey, e, merdiveni şuraya yasla, o üstteki yere bıçak atacaktık ya, şu çeneye.
Hı hı.
O bıçağını da atalım o zaman. Merdiveni yasla oraya halledelim onu.
Orayı komple macunlayayım bari, tertemiz olsun burası.
Çay içelim mi?
Çay çayım koyayım mı abi ben?
Çayın altını yaksaydın içecektik. Çayın altını da yakmamışsın.
<laughs> Ben gittim şey yapıyorum mümkün olduğunca da çalışmaya çalışıyorum da.
Yaktım şimdi. Açtım altını kaynamıştı. Benim bardağım da içeride tez yansın diye.
Tamam bir saniye koyayım.
Kaynamış olması lazım.
Sen şey al bana bir tane.
Ya da biraz daha böyle çekmece mekmece şeyi bakarız. Pistol bakarız.
Bu Bastas'ın yanındaki
Ha.
bir tane ondan al, buraya ondan koyalım. Hani takıyorsun öyle Bastas şu şekilde kaldı, açıyor, şey yapıyor ya.
Hı hı.
Buraya taktığı zaman böyle dik yere duruyor.
Hı hı.
Düşürdüğü zaman toplanıyor bir araya. Burada böyle kalıyor.
Olabilir.
Şöyle açılıyor, böyle toplanıyor.
Bizim bu arada şey yapmamız lazım abi.
Oğlum.
Şuna bir tane diş koymamız lazım ki içeri girmesin, kapanmasın yani şu olmasın.
İçeri nasıl kapanacak? Şimdi sacların şimdi her taraftan vuracaklar.
Yamultur yine de.
Sacları. Bir santim.
Yamultur abi.
Yok canım.
Yamulttu. <laughs> Bunun problemini hala yaşıyorum bu arada. <laughs> Ustamıza selamlar olsun. Şimdi şöyle bir durum var. Bu hikaye olarak da anlatabilirim. Aracın kapağı kendi içerisinde ben sonradan bir piston yerleştiriyorum bu bölüme. Pistonun da çekişiyle ve kapağın kendi düşmesiyle birlikte pat diye vuruyor ve o vurmadan ötürü sacın, nasıl diyeyim, şurası karkas diyelim, şu saç şurada kalıyor. Buradaki saç yamulmaya başlıyor. Hatta bununla birlikte bunun orada bir tane koyduğum bir tane pim şeklinde bir dişi var. Normalde şeyin içerisinde.
Ben niye o kadar saçma yöntemler seçiyorum anlatmak için? Şöyle düşünün. Şöyle bir karkasın içerisinden böyle pim bir alttaki bölüme delik olarak girmeye çalışıyor. Ne zaman kapağın pimini açık bir şekilde kapatsam yamuluyor. <laughs> Orası ayrı yamuluyor, kapak ayrı yamuluyor. Bu yüzden hani şuraya bir özellikle şey vurmak istedim, vurgulamak istedim.
Ya koyarım ben. Sen stoper diyorsun arkasında bir şeye e, vurduğu zaman bir çarpma olsun diyorsun.
<laughs> Yani çarpma olsun demiyorum. Belli bir kademenin ilerisine gidemesin ki. Sacı yamultmayalım şey istemsizce.
Tamam şu, şu yanlardan işi olsun diyorsun yani.
Hı hı.
Say, say zannettiği şey olsun. O tamam bunu koyarız. Al bu buna.
İki
Buna.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Gördüğünüz gibi sürekli çalışıyoruz. Bir şeyleri yapmaya, geliştirmeye çalışıyoruz. Zamanımız yettiğince bir şeyleri oluşturmaya çalışıyoruz. Her boşluğu değerlendirip yapabildiğimiz kadar iş çevirmeye çalışıyoruz. Ben bazen ustayla birlikte çalışıp, senkron çalışıp kaynak dışındaki diğer süreçleri yönetiyorum. Bazense boşluklarda yapabildiğim işleri yapmaya çalışıyorum. Bu videomuzda da izlediğimiz gibi macunlama süreçlerini yönetmem gibi düşünebilirsiniz. Karavan yapım süreçlerimizi de izlediğimize göre videomuzu daha da uzatmamak adına burada bitirelim. Umarım tecrübelerimizden, hikayemizden zevk almışsınızdır. Benimle bu videoda karşılaştıysanız sağ üst köşede bulunan kartlardan veya açıklamada bulunan oynatma listesi linkinden karavan yapım sürecimizin serisini en baştan en sona doğru izleyebilirsiniz. Yine videomuzun sonuna gelirken sosyal medya linklerimizi açıklama kısmında bulabilirsiniz. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.